Bu videomuzda Muhammed bin Abdülvehhab, Suud ailesi ve Vehhabiliği konuşacağız. Çok ilginç noktalara temas edeceğiz inşallah. Bildiğiniz gibi İngiliz casusunun İtirafları adlı bir kitap var ama ben onun üzerinden değil, size resmi kayıtlar üzerinden anlatacağım. Bir İngiliz'in olaya dahli var mı yok mu hep beraber göreceğiz. Muhammed bin Abdülvehhab, Arabistan'ın Necid bölgesindeki Uyeyne'de Hanbeli kadısının oğlu olarak 1703 yılında dünyaya geldi. Temel dini bilgilerini babasından alan Abdülvehhab'ın oğlu ilim tahsil etmek için Mekke'ye gitti, oradan Medine'ye geçti. Ardından Basra'ya giden Abdülvehhab'ın oğlu uzun müddet Basra'da kaldı. Muhammed uzun süre Basra'da kalıyor. Müslümanlara karşı ayrı fikirlerini ortaya koymaya, Müslümanları tevhidden uzaklaşmış olarak görmeye de burada başlıyor. Ve burada çok tepkiyle karşılaşıp uzaklaşmak zorunda kalıyor. Şimdi dikkat çekmek istediğim nokta şu. Kendi kaynakları bile Basra'da ne olup bittiğini anlatamıyorlar. Sadece diyorlar ki orada Şia'nın türbelere aşırı kutsiyet atfetmesi, velilere ibadet derecesinde yapılan tazimler, bu onların yorumu, Muhammed bin Abdülvehhab'ın görüşlerini şekillendirdi diyorlar. Halbuki Osmanlı coğrafyasını düşündüğümüzde Mekke ve Medine'de tasavvuf ehli var, Allah dostları var, veliler var. Tasavvuf yaşanan bir olgu. Neden Basra? İşte işin düğüm noktası tam da burası. İngiliz casusunun itiraflarında da olay Basra'da geçmekte. Abdülvehhab'ın oğlunu nasıl avucuna aldığını, yönlendirdiğini Basra anılarında anlatmakta. Abdülvehhab Basra'ya gidene kadar her yer tevhid dolu. Her yerde tevhid var. Basra'da uzun müddet kalıyor ve ne olduysa aydınlanıyor ve aslında Müslümanların şirk içinde olduğunu, kendisinin gerçek tevhidi bulduğunu anlıyor. İşte işin ilginç tarafı burası. Dolayısıyla kitapta anlatılan anıların ve casusun Muhammed bin Abdülvehhab'ın inancını nasıl yönlendirip yeni bir ideoloji uydurmaya teşvik ettiğinin gerçeklik payı hiç yabana atılmamalıdır. Zaten kardeşlerim, kitap ilk olarak İngilizce İslam'ı Nasıl Yıkalım başlığında 1868 yılında yayınlanmış. Yani bu şu demek: Vehhabilik, İslam'ı temelinden sarsmak, Müslümanları bölmek amacıyla temelinde İngilizlerin kışkırtması olan Abdülvehhab'ın oğlu tarafından şekillendirilen tevhid örtüsü altında saklanan yeni bir din tasavvurudur. İşte tam burada İbn Teymiyye ile alakalı bir başlık açmak gerekiyor. Vehhabi geçinen ya da kendilerini Selefi olarak tanıtıp Vehhabi ideolojisine mensup olanların bir iddiası şudur: Abdülvehhab'ın oğlu İbn Teymiye'nin görüşlerinden etkilenen ve savunan birisidir diyorlar.
Bunlar İbn Teymiye'yi kendilerine siper yaparlar. Onun adını kullanırlar. Halbuki en başta İbn Teymiye'yi tekfir etmeleri gerekir. İbn Teymiye'nin bunların tam aksine görüşleri vardır. Bakın mesela İbn Teymiye El-Furkan Beyne Evliya-i Rahman ve Evliya-i Şeytan, Allah'ın velileriyle şeytanın velileri arasındaki fark kitabında, Pınar Yayınlarından da Türkçe'ye çevrilmiş, tercüme edilmiş. Diyor ki, Allah dostu zannedilen bazı kişiler kendilerinden mükaşefe sadır olur veya çoğunun yapmadığı harikuladelikler gösterirler. Mesela diyor, işaretle bir şahsı öldürüvermesi. Ben böyle bir şey de görmedim tasavvuf kitaplarında. Hani menkıbelerin anlatıldığı kitaplarda böyle bir şey de görmedim ama bunu İbn Teymiye söylüyor. İşaretle bir şahsı öldürüvermesi, vasıtasız bir şekilde havalarda uçması, olduğu yerde görülmesine rağmen aynı zamanda Mekke'de ve benzeri yerlerde görülmesi, su üstünde yürümesi, tasını boşlukta tutarak içine su doldurması. Hani sofilerin anlattıklarına abartı diyenler Vehhabi Selefiler, bakın bunları İbn Teymiye söylüyor. Bilinmeyen yerlerden gıda alması, zaman zaman insanların gözlerinin önünde yok olması, uzaklardan kendisini yardıma çağıranın yardımına, bak, uzaklardan kendisini yardıma çağıranın yardımına, bulunduğu yerden yardım etmesi, çalınan bir malın nereye saklandığını hiç aramadan haber vermesi gibi harikulade şeyler. Bütün bu saydığımız şeyleri yapmakta olmaları veli olduğunu göstermez, ispatlamaz. Gerçekte evliyanın kanaati odur ki bir kimse havada uçsa, su üstünde yürüse gene de aldatıcı olabilir ve arkasından kayıtsız şartsız gidilmez. Fakat bu fevkaladelikleri göstermenin yanında Allah Celle Celaluhu'ne, Resulüne itaat ettiği de açıkça görünüyorsa, onun yasak ve emirlerini olduğu gibi yerine getiriyorsa, böylesinin bir veli olduğuna inanılabilir ve sözleri yerine getirmeye değer bulunabilir. Bakın şimdi devamında çok ilginç bir şey daha söylüyor. Gerçekte velinin kerametleri yukarıda saydıklarımızdan daha büyüktür. Hani havada uçması, işaretle bir şahsı öldürmesi, bulunduğu yerden başka bir yerdekine yardım edebilmesi, o saydıklarımız var ya diyor. Gerçekte velinin kerametleri bunlardan daha büyüktür. Yaptıkları ve söyledikleri Kur'an ve sünnete uygun düşüyorsa ne kadar güzel. Zira veliler imanlarının nurlarıyla, batıni gerçeklerin yüze vurmasıyla, İslam şeriatına sımsıkı sarılmalarıyla bilinir ve tanınırlar Diyor İbn Teymiye. Bunları bir Sofi'nin yazdığı kitaptan okumadık. İbn Teymiye'nin beyanları bunlar. Evet, Selefi geçinen Vehhabilerin ve onlara tabi olanların görmediği, görmek istemediği İbn Teymiye'nin beyanları, sözleri var. Onları şok eden sözleri var. Cahiller hiç bilmezler, diğerleri ise görmek istemezler. İnşallah bunları başka bir videoda müstakil olarak paylaşacağız. Kardeşlerim, burada şunu söylemek istiyorum. İbn Teymiye'nin görüşleri Muhammed bin Abdülvehhab'dan önce var zaten. Ama böyle olmasına rağmen Müslümanlar arasında ihtilaf yok, tefrika yok, tekfircilik yok. Abdülvehhab'ın oğlu Basra'da nasıl bir belaya düçar olduysa artık İbn Teymiye'yi tevhidi istismar ederek, kullanarak, kendisine bir örtü yaparak yeni bir din anlayışı ortaya koyuyor. Öyle ki ortaya koyduğu yeni ideolojik din anlayışı başta abisi Süleyman bin Abdülvehhab olmak üzere etrafındaki tüm alimlerin, ilim ehlinin ona karşı gelmesine sebep oluyor. Bu da onun Allah Resulü'nden ve ashabından gelen inanç sistemi olan ehli sünnet olamayacağını gösterir. Vehhabilerin kendilerini ehli sünnet, sünni olarak göstermeleri dolayısıyla kuru bir iddiadan ibarettir. Bakınız, 1871 yılında Mekke Şeyhül Ulema makamında bulunan Mekke Müftüsü Ahmet bin Zeyni Dahlan Değerli İnciler kitabında ne diyor? Muhammed İbni Abdülvehhab, Vehhabi mezhebini yaymaya başladığı anlarda hocası Medineli Muhammed İbni Süleyman kendisine gönderdiği mektupta bu konuda şunları yazmıştır. Sen Müslümanların büyük çoğunluğundan ayrılarak onlardan yüz çevirdin. Büyük çoğunluktan yüz çevirenin ve müminlerin yolundan başka bir yola sapan kimsenin küfre daha çok yakın olduğu apaçık meydandadır. Zira Kur'an-ı Kerim'de وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَب۪يلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Kim kendisine doğru yol besbelli olduktan sonra peygambere muhalefet eder, müminlerin yolundan başkasına uyup giderse onu döndüğü o yolda bırakırız. Fakat ahirette de kendisini cehenneme koyarız. O ne kötü bir yerdir buyurulmuştur. Nisa suresi 115. Bu şekilde kendi hocası bile Muhammed bin Abdülvehhab'ı uyarmış, ikaz etmiştir. Dolayısıyla tüm bunlar bize Vehhabiliğin sonradan ortaya çıkarılan bir din anlayışı olduğunu ortaya koyuyor.
Peki Vehhabiliğin yayılması nasıl gerçekleşti? Bu noktada Suud ailesi devreye giriyor. Arabistan'ın Necid bölgesinde Dır'iye adında bir yerleşim yeri var. Bedevi kültürünün hakim olduğu bu bölgede devamlı yönetimi ele geçirme mücadelesi var. Dır'iye bölgesi Ali Vetban kolundan gelen emirlerin kontrolündeyken bölgenin idaresi ilk defa kabilenin diğer koluna Ali Mukrin'e 1720 yılında Suud bin Muhammed bin Mukrin vesilesiyle geçiyor. Yönetim tekrar el değiştirdiyse de Suud bin Muhammed'in oğlu Muhammed tekrar yönetimi ele geçiriyor. Ülkenin bugün Suudi olarak anılması buradan geliyor. Muhammed bin Abdülvehhab da Necid bölgesinde Temim adlı bir kabileye mensup. Yeni ortaya attığı din anlayışı bu sebeple Dir'iye'de destek buluyor. Yeni uydurulan Vehhabilik inancına karşı baskılara dayanamayan, tutunamayan Muhammed bin Abdülvehhab, Dir'iye'deki öğrencileriyle irtibata geçerek oraya iltica edince Muhammed bin Suud başlangıçta karşı olsa da kardeşleri ve karısının ısrarıyla ona sahip çıkıyor. Muhammed bin Suud onun ortaya koyduğu bid'atlerle, küfür ve şirk olarak nitelediği şeylerle savaşmak adına tekfir edilen civardaki kabile ve yerleşim yerlerine cihat ilan etti ve Müslüman ahaliye bu bahaneyle savaş açılarak kanları akıtıldı, malları yağmalandı. O ölünce oğlu Abdülaziz yerine geçti ve Vehhabiliğe sıkıca bağlıydı. Çok daha ihtiraslıydı. Yine kendi uyduruk din anlayışlarıyla sözde tevhid mücadelesi adı altında Müslüman ahaliye saldırarak ceplerini doldurup nüfuzlarını genişletmek için savaşıyorlardı. Çok fitne kazanı kaynattılar. Mekke'yi Medine'yi işgal edip yağmaladılar. İbrahim Paşa'nın harekatıyla dağıtılan Vehhabilerin reisi Abdullah bin Suud, Medine'yi işgalleri sırasında Hücre-i Saadet'i yağmalamak suçundan muhakeme edilerek idam edildi. Daha sonra tekrar toplandılar, kendi aralarında da çatışıyorlardı. Osmanlı işi dengede tutmaya çalışsa da Birinci Dünya Savaşı'nda dengeler alt üst olunca Suudi ailesi 1932 yılında bugünkü Suudi Arabistan'ı kurdu. Osmanlı'ya bu sebeple düşmandırlar. Kuyruk acıları vardır. Neredeyse tüm Osmanlı eserlerini yıkmışlar, izleri silmeye çalışmışlardır. Vehhabiliği benimseyen Suudi Arabistan'ın baş müftülüğüne Muhammed bin Abdülvehhab'ın soyundan olanları getirirler. Allah da onlara bir alamet vermiştir ki yüzlerinden nuru ilahi alınmıştır. Arkadaşlar, Vehhabiliğin inanç sisteminden bahsedecek olursak, tasavvuf reddi temeline dayalı bir inanç sistemiyle Genelde haricilikle harmanlanmış bir ideolojiye sahiptirler. Amel imana dahildir. Tevhidden maksat tevhidi amelidir. Amelde birliktir. Tevhidde kelime-i şehadet yeterli değildir. Herhangi bir şeyi veli, vesile ve mürşit edinmek küfürdür. Peygamberden şefaat umulmaz. Peygamberin ve Kur'an'ın tebliğinden ayrı olarak dine giren şeyler bid'attir. Kabirler üzerine kubbe yapmak, adak adamak küfürdür. Ziyaret sapıklıktır. Ameldeki dört mezhebe cevaz vardır. Lakin itikattaki mezhepler yasaklanmıştır. Tarikatlara girmek ise küfürdür. Allah'tan başka her şeyi, bir mezarı, bir şeyhi, hatta peygamberi vesile edinmek, peygamberden yardım ve şefaat istenmez gibi inançları vardır. Dolayısıyla arkadaşlar şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz ki Vehhabilik İslam'ın tevhidin özü olmayıp sonradan ortaya atılmış ve birçok çarpıtmayla yoğrulmuş İbn Teymiye, İbn Kayyım gibi insanların tevhid, tağut gibi kavramlar arkasına saklanan Müslümanları bu denli bölmeyi, parçalamayı başarabilen belki de tek ideolojidir. Bugün Vehhabiler bile kendi içlerinde birlik olamayıp herkes kendi görüşü dışındakini tekfir etmektedir. Suud ailesinden Veliaht Muhammed bin Selman Vehhabiliği Amerika'nın isteği üzerine dünyaya yaymaya çalıştıklarını itiraf etmiştir. DAEŞ bu yayılmanın neticesinde kendisine eleman bulabilmiştir. Yine DAEŞ, YPG'yi desteklemeye araç olmak, Esad'a karşı savaşan Müslümanları engellemek gibi Amerika'nın emellerine hizmet etmiştir. Tüm bu anlattıklarım bize gösteriyor ki Vehhabilik ideolojisi dış güçler tarafından Müslümanları bölüp parçalamak ve çeşitli sebeplerle kullanmak için ideal bir sistemdir. Dün Osmanlı'yı bölüp parçaladığı, bugün Orta Doğu'yu karıştırdığı gibi çoğu yerde de Şia ile Vehhabiliği karşı karşıya getirip çatıştırır ve emellerine ulaşırlar bu küresel güçler. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, bu sonradan ortaya çıkan din anlayışının Müslümanlar arasında yer bulması büyük bir tehlikedir. İslam alimleri ümmeti bu tehlikeye karşı her fırsatta gece gündüz demeden uyanık tutmak zorundadır. Ümmetin alimlerinin bu tehlikeye karşı vurdum duymaz olması, sessiz kalması, görmezden gelmesi çok büyük bir vebaldir. Ahirette bu vebalin altından kalkmak zordur.